Merhaba arkadaşlar. Bugün uzaktan eğitim konumuz diziler. Şimdi diziler ne demek aslında? Fonksiyon demektir. Bak dikkat et, fonksiyon. Ama ne, nasıl bir fonksiyon? Tanım kümesi pozitif doğal sayı olan. Yani nereden başlayacak? bir, ikiden başlayacak. Bak sıfırda değil ha, birden başlayacak. Tanımlı her fonksiyona dizi denir. Bak dikkat et, bir daha söylüyorum. Fonksiyon ama tanım kümesi birden başlayacak. Şimdi F N A N olsun. F bir A bir, F iki A iki, F üç A üç, F N A N bitiyor mu? Bitmiyor. Niye? Pozitif doğal sayılar, yani sayma sayılar nereden başlar? Birden sonsuza kadar gider. Şimdi bunu dizi olarak gösterirsek A N parantez içinde. İlk terim A bir, ikinci terim A iki, A üç, A N'e dizinin genel terimi denir. Bu sonsuza kadar gider. Bak dikkat et, bir daha söylüyorum. Bu fonksiyon. Şimdi hangileri dizi belirtir? Şimdi herkesin dikkat etmesini istediğim nokta dizilerin tanım kümesi. N artıdan reel sayılara. Bak dikkat et, n artıdan reel sayılara. Şimdi bakalım bir. Burada bu ifade dizi belirtir mi? N yerine bir yazarsak sıkıntı yok. Ama n yerine iki yazarsam iki eksi iki sıfır. Payda sıfır olacağı için bu bir reel sayı değildir. Bu dizi belirtmez. Geldim buraya. Bakın kökün içinde n eksi iki. Derecesi kaç? iki. N yerine bir yazarsam ne olur? Kök içinde eksi bir olur. Dikkat et, kök içinde eksi bir olabilir mi? Olamaz. Niye? Çünkü derecesi iki ise fx diyorum. Fx sıfırdan büyük ve eşit olmak zorunda. Kökün içi negatif olduğu için bu da dizi belirtmez. N yerine istediğim her sayıyı yazayım. Tabii ki kural neydi? Birden başlayacaktım. bir, iki, üç, sonsuza kadar götürsem sonuç bir reel sayı çıkmayacak mı? Çıkacak. O zaman bu dizi belirtir mi? Belirtir. Bak bir daha söylüyorum gençler. Fonksiyon. Aslında biz burada fonksiyon yapıyoruz. Tek şartımız birden başlayacak. Geldim diğer sayfama. Şimdi dizisinin kaçıncı terimi üç bölü yedidir. Ne demek bu? N yerine kaç yazarsam üç bölü yediye eşit olacak demek. Bir daha söylüyorum bak, n yerine kaç yazarsam üç bölü yediye eşit olacak. Eşitlersem n artı bir bölü iki n artı beş eşittir üç bölü yedi. Peki n'i bulalım. yedi n artı yedi eşittir altı n artı on beş. Attık bunu buraya. Bunu da buraya atarsak n eşittir kaç? sekiz. Demek ki n yerine sekiz yazarsam cevabım üç bölü yedi olacak. O zaman kaçıncı terimi üç bölü yedidir? sekizinci terimi üç bölü yedidir.
Geldim diğer soruma arkadaşlar. Dizisinin kaç terimi negatiftir? Bu ne demek? N yerine hangi doğal sayıları yazarsak sıfır hariç dikkat et, sonucum negatif çıkacak. O zaman n kare eksi n eksi on iki bölü iki n eksi üç negatif diyorum. Peki şimdi ne yapıyorduk gençler biz burada? Bu bir eşitsizlik sistemi. Çarpanlarına ayıracağız. Üst tarafa bak. Eksi dörde artı üç çarpım burayı toplam buraya verdi. N n demek ki n artı üç çarpı n eksi dört bölü iki n eksi üç negatif. N buradan kaç gelecek? sıfır eşitlersek eksi üç gelecek. N kaç gelecek? dört. N kaç gelecek? üç bölü iki. Peki gençler, tablo çiziyorum. En küçük kökten başlıyorum. Eksi üç, üç bölü iki ve ne var arkadaşlar? dört. Şimdi geldik. Sistemin işaretine bakıyorum. Sistemin işareti şuradan bakalım hatta. Artı, artı, artı ile başlayacağım. Hepsi tek katlı, eksi, artı, eksi. Ve içleri boş olacak. Niye boş olacak? Çünkü burada eşitlik var mı? Yok. Nereye tarayacağım ben? Negatif demiş. Eksileri tarıyorum. Şimdi dikkat et. N yerine ben doğal sayı yazacaksam şu aralığı almam gerekiyor. Bunu alamam. Niye? Çünkü pozitif doğal sayı yazacağım. Bak sıfır hariç geri kalanları yazacağım. üç bölü iki, bir buçuk demek. dörde kadar olan ne var? iki var, üç var. Başka bir sayı var mı? Yok. Bunlar dahil değil zaten. Kaç terim negatiftir? İkinci ve üçüncü terim negatif olduğu için iki terimi negatiftir. Peki alttaki soruya bakıyoruz arkadaşlar. Kaç terimi tam sayıdır demiş. Tam sayı olması için ne olması lazımdı? Yukarının aşağıya tam bölünmesi lazım. Dikkat et bak, payın paydaya tam bölünmesi lazım. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Bakkal bölmesi. Yani üstteki ifadeyi paydaya böleceğim. N artı ikiye. Şimdi başlıyorum. Kaç kere var? Şunlara bakıyorduk, hatırla. Unutma bunları. Bunda bu kaç kere var? iki n kere var. Çarparsak iki n kare artı dört n eksi eksi. Bunlar gitti. Eksi n eksi on. Kaç kere var? Eksi bir kere var. Niye? Şurası eksi n artı n aynısı olması lazım. Eksi n eksi iki. Sonra bunların işaretini değiştiriyorum. Artı artı bunlar gider. Eksi sekiz gelir. O zaman ben bu ifadeyi yazarsam bak bu tam kısım iki n eksi bir eksi sekiz bölü şu kalan kısmı yazdım.
N artı iki. Şimdi ne olması lazım? Şimdi ben burada n yerine sekizin bölenlerini yazacağım ki dikkat et tam sayı çıksın. Bura önemli değil. Burası önemli. Niye? Çünkü sekizin bölenleri. Peki şimdi başlayalım. Ne yazabilirim? bir yazabilirim. Ama sıkıntı var. N artı iki bir olursa n kaç çıkar? Eksi bir. Hatırla bir tam kümesini. N negatif olmaz. Birden başlamak zorunda. İptal. iki yazabilirim. Ama yine sıkıntı var. N artı iki. iki ise n ne gelecek? sıfır. Olmaz. Nereden başlayacak? birden. O zaman sekizin diğer bölenleri dört ve sekiz yazabilirim. Başka bir şey yazabilir miyim? Yazamam. Hocam niye negatifleri almadınız? Çünkü n negatif olamaz gençler. Dikkat et. N artı iki dörtten n kaç çıkacak? iki. N artı iki sekizden n kaç çıkacak? altı. Demek ki n yerine iki yazdık. altı yazdığımızda tam sayı çıkacak. Kaç terimi tam sayıdır? İkinci ve altıncı terimi şöyle göstereyim. Bunlar tam sayı. Kaç terimi tam sayıdır? İki terimi tam sayıdır. Peki bunlar klasik sorularımız arkadaşlar. Bakın bunlar önemli tipler ve fonksiyondan çözdüğüm sorular. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Şimdi bakın. A N N artı iki dizisinin en küçük terimi ile en küçük terim. Şimdi dikkat et. Devamını okumayak sorunun çünkü buradan bir gidek. En küçük terim. N yerine en küçük hangisi yazabilirim ben? N yerine en küçük bir sayısını yazabilirim. Başka sayı yazamam. O zaman A N'de N yerine bir yazarsam en küçük terimi kaç olur? üç. Peki dizisinin en küçük terimlerin toplamı. Peki geldik. Bunun en küçük terimini istiyor şimdi benden. Peki ben buradan neyi görüyorum? N kare eksi dokuz n artı beş bir parabol değeridir. Parabol en büyük ve en küçük değerini nerede alıyordu? Tepe noktasında. Ben bunun tepe noktasını bulursam R'yi nasıl buluyordum? Eksi b bölü iki a. Şimdi geldik eksi b. Eksi eksi dokuz bölü ikiden kaç çıkıyor? dört buçuk. E hocam e dört buçuk bir doğal sayı değil. E ne yapacağız? Korkma. Yakın sayıları seç. dört ile beşi seçeceksin. E hocam hangisini alacağım? Bak şimdi burada parabolü çok iyi bilmen lazım. Bu dört de beş de tepe noktasına eşit mesafede olduğu için hangisini aldım bir önemi yok. Yani deneyek isterseniz. A dört ne yapar? dört yazdım. otuz altı. Pardon on altı. on altı. dört yazdık. Eksi otuz altı artı beş. Kaç yaptı burası gençler? Eksi yirmi artı beşten eksi on beş yapacak. E beş yazalım.
yirmi beş eksi A beş buluyorum. Dikkat et. yirmi beş eksi kırk beş artı beş eksi yirmi artı on beşten eksi on beş. Gördünüz mü? Aynı sonucu veriyor. Yani senin burada dikkat etmen gereken nokta parabola eşit uzakta olması yeter şartı. Şimdi benden ne istiyor? En küçük terimi. Yani kaç olacak burada? üç. Diğer tarafta eksi on beş. Toplamı kaç olur arkadaşlar? Eksi on iki olacak. Peki geldik. Şimdi bunları sözel geçeceğim arkadaşlar. Çünkü fonksiyon. Sonlu dizi ne demek istiyor? Sonu olan diziye sonlu dizi denir. Eşit dizi eğer dizilerin genel terimleri eşitse diziler birbirine ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Dizilerde işlemler fonksiyonlardaki işlemlerin aynısı arkadaşlar. Farklı bir şey yok ama sabit dizi. Bunu göstereceğim çünkü daha önce soru gelmiş buradan gençler. Sabit dizi aslında sabit fonksiyonla aynı mantıkta gidiyor. Şimdi dikkat edin. C eleman reel sayı. Her n eleman pozitif doğal sayı. Zaten tanımı bu benim. Dikkat et. A n dizisi C eşitse ne demek bu? A bir C eşit, A iki C eşit, A üç C eşit. Yani sabit bir sayı eşit olan her diziye sabit dizi diyoruz. Bakın şimdi. Ha, şöyle bir sonuç çıkartabiliriz. N'e bağlı hiçbir terim yok. Peki geldik alttaki ifade. Bu dizi sabit dizi ise A beş kaçtır diyor. Sabit dizi ise ne demiştik biz daha demin? N'e bağlı bir ifade yok. N kare var. Buranın ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Buranın ne olması lazım? Sıfır olması lazım. Çünkü n çarpanı var. Sıfırı eşitlersek B iki C eksi bir. Geldik buraya. Yerine yazarsam iptal iptal. Buradan A N dizim kaç çıkacak? Çarpımlar B çarpı C demiş. Eksi üç. Benden A beş istiyor. A beş kaç çıkacak arkadaşlar? Eksi. Bakın A çarpmaymış burası gençler. Dikkat et. Biz burada toplama almışız. Şunu siliyorum. Eksi iki yapıyoruz. Geldik diğer sayfaya. Sabit dizi ise demiş. Şimdi bunun iki yöntemi var. İşimize yarayacak olan kısmını göstereceğim ben arkadaşlar. Fonksiyondan gideceğim. Şimdi burada kesir bir ifade var. Eğer sabit dizi ise bakın şunların oranı, yani n'lerin katsayısı oranı eşittir k bölü üçe. Dikkat et. Böyle gideceksin eğer kesir verirse. İç dış çarpımı yaparsak dokuz eşittir iki k'ya. K buradan kaç çıkar? dokuz bölü iki çıkacak. Anladınız mı arkadaşlar? Tabii ki evet. Kolay çünkü. Geldim buraya. Bakın şimdi bu soruyu niye yazdım? Bu soruyu fonksiyon olduğu için yazdım. Şimdi benden A N dizisini istiyor ve burayı ne vermiş? A iki n eksi bir vermiş. Şimdi ben bunu A N yapmak için ne yaparım? Hatırla fonksiyondan bunun tersine, bak tersini n yerine yaz. Peki bunun tersini nasıl buluyorduk? İşlemi uzatmayacağım.
Hatta şöyle bir yapalım. Y eşittir iki n eksi bir diyelim. Hatırla bir tersini sadece gösteriyorum. Atıyorum diğer tarafa. Y artı bir eşittir iki n'e. ikiye böldüğümde ne geldi? Y artı bir bölü iki. Yani y yerine n yazıyorsun. Dizide olduğum için n artı bir bölü iki yazacağım. Nerede? N yerine. Bir yazalım. A iki çarpı. Şunu yazayım gör sadece. N artı bir bölü iki eksi bir eşittir. Yerine yazıyorum. N artı bir bölü iki artı bir bölü dört çarpı n artı bir bölü iki artı üç. Bunlar gitti. Gördün mü? Bunlar gitti. Ne geldi buradan? A N. İşlemin devamını yapmıyorum. Çünkü sadece rasyonel sayılara dört işlem arkadaşlar. Alttaki soruya geçiyorum. A N dizisinin ilk n terim toplamı veren kısmi toplam. Ya şimdi bu ne demek? Kısmi toplam. İlk defa görüyor sanki. Önemli değil. Bak kısmi toplam şu demek. Mesela S üç diye. S üç ne demek? A bir artı A iki artı A üç demek. S dört olsaydı bu A dört olacaktı. Peki benden ne istiyor? A beşi. O zaman ben S beşi bulayım. S beş. N yerine beşe kadar olan sayıları yazacağım. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beş. E hocam ben buradan bu toplamı buluyorum. Bir bulalım. N yerine beş yaz. yirmi beş artı beş artı bir. Yani kaç yaptı? otuz bir. Benden A beşi istiyor. Bak fark ettiniz mi? A beş. S beşi istemiyor. Yukarı bak. S dördü de yazmıştım ben. N yerine dört yaz. on altı artı dört artı bir. yirmi, yirmi bir. Peki dikkat et. Ben bundan bunu çıkartırsam A beşi bulmaz mı? Bulurum. E çıkartalım o zaman. S beş eksi S dört direkt A beşe eşittir. otuz bir eksi yirmi birden kaç yapıyor? on yapıyor arkadaşlar. Diğer sayfaya geçiyorum. Aritmetik dizileri. Şimdi arkadaşlar aritmetik diziye dikkat edin. Şimdi şu cümleyi okuyayım. Ardışık iki teriminin arasındaki farkı sabit olan dizilere aritmetik dizi denir. Bak fark. Görüyor mu herkes? Farkı sabit olacak. Şimdi gösterelim. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A N, A N artı bir diye sonsuza kadar gidiyor. Şimdi şu cümleyi matematik diline çeviriyorum. A iki eksi A bir D. Bu D ne? Ortak fark. A üç eksi A iki D. Bak ardışık. Yine ardışık. A dört eksi A üç D. Peki geldim. A N artı bir eksi A N ne olacak? D olacak. Yani ortak fark eşit olacak. Ha, şimdi şuraya bak. Bunu diğer tarafa attık. A iki ne olur? A bir artı D olur.
Bunu diğer tarafa attım. A üç ne olur? A iki artı D. A iki neydi? A bir artı D'ydi. Toplarsak bunu A bir artı iki D. A dört'e bunu attık diğer tarafa. A dört eşittir A üç artı D. Bu neydi zaten? A bir artı iki D'ydi. Artı D burada var. A bir artı üç D. Bak bir formül çıkıyor ortaya. O zaman A beş ne olur? A bir artı, bak beşgen bir eksi dört D diyeceğiz. He, nokta nokta A N A bir artı N eksi bir D. Bak bu genel formülüm. Dikkat et, genel terimi bu formülden bulacaksın. İstedikleri terimi yine bu formülden bulacaksın. Peki geldim. Alttaki örneğime bir bak. İlk terimi üç olan. Yani ne demek bu? A bir üç. Ortak farkı D'si kaç? beş olan. D'si beş. Ne demiş bana? Genel terimi bul. Genel terim neydi? A N eşittir. Bak formülüm burada. A bir artı N eksi bir D. Yani üç artı N eksi bir çarpı D'si kaç? beş. Dağıtırsak bunu bir. O zaman ne yapacak? üç artı beş N eksi beşten. Buradan kaç gelecek? beş N eksi iki. Ben burada neyi buldum? Genel terimi buldum. Benden onuncu terimi istiyor. Şimdi bunu kısa yoldan gitmeyeceğim. Formülü iyice kullanmanızı istiyorum. A on neye eşittir? A bir artı N eksi bir D'ydi. Yani on eksi bir dokuz D. A bir kaç? üç artı dokuz çarpı D kaç? beş. kırk beş üç daha kaç yaptı? kırk sekiz. Bakın burada ispatı var. Çok basit bir konu. Sadece bu ispatı bilerek bile her soruyu çözebilirsiniz. Geldim diğer sayfama arkadaşlar. Şimdi formüllerimizi kullanmayı görelim. A N bir artı dizi. Bak bunu vermek zorunda. Bunu verdiyse işim rahat. Niye? A yedi demiş. A bir artı kaçtı? altı D. Artı A on bir. A bir artı kaçtı? on D. A bir artı kaçtı? Bakın yirmi bir, yirmi D. Şimdi herkes dikkat etsin. Bölü aşağıda ne var? A bir artı kaç D? on iki D. Toplayalım. bir A bir, iki A bir, üç A bir. Artı altı var. on altı, yirmi, otuz altı D bölü A bir artı on iki D. Yukarı üç parantezini al. A bir artı on iki D bölü A bir artı on iki D. Bunlar gider. Cevabı kaç çıkar? üç. Sadece formülünü bil. Şimdi şu soru köküne bak. Şuraya yazıyorum arkadaşlar.
on dokuz, on dokuzuncu terimi kırk bir. Yani A on dokuz kırk bir. on üçüncü terim, on üçüncü terim yirmi dokuz. A on üç yirmi dokuz. Şimdi formülümü uyguluyorum. A bir artı on sekiz D eşittir kırk bir. A bir artı kaç D? on iki D eşittir yirmi dokuz. Bir aritmetik dizide yirmi üçüncü terim demiş. Şimdi bakın arkadaşlar, A yirmi üçü istiyor benden. Benim A bir de bulmam lazım. D'yi de bulmam lazım. Şimdi bunu altına yazıyorum. A bir artı kaç D? on iki D eşittir yirmi dokuz. Eksi çarparsam ben burayı. Şimdi bunlar gitti. on sekiz eksi on iki kaç yaptı? altı D eşittir. kırk bire yirmi dokuz çıkartırsak kaç yapıyor arkadaşlar? on iki. Böldüğümüzde D kaç çıktı? iki. E D'yi buldum. A birde bulayım. Geldim bunu aldım. Yerine yazdım. iki yazdım. otuz altı. Attım diğer tarafa. A bir kaç çıktı? beş. Bitti soru. Niye? Çünkü benden A yirmi üçü yani A bir artı yirmi iki D'yi istiyor. A birim neydi? beş artı yirmi iki çarpı D kaç? iki. kırk dört. beş daha kırk dokuz yapar. Peki geldim alttaki soruya. Bakın Ö S Y M'nin bir zamanlar çok sorduğu soru köklerinden ve basit mantığı var. on yedi ile doksan dört arasına yazalım. Bu sayılarla aritmetik dizi olacak biçimde on sayı yerleştiriyor. Ne demek istiyor? on tane sayı var. Burada on tane sayı var. O zaman bu sayılarla birlikte bu ne olur arkadaşlar? İlk terim olmaz mı? Bak bir, on, bir, on ikinci terim burası. Gördünüz mü? O zaman A on iki eşittir diyorum, duruyorum. Ortak farkı D istiyor. Kolay bir soru. Bunu yazarken A bir artı on bir D diye yazmayacak mıyım? A on iki demek doksan dört eşittir A bir on yedi artı on bir D. Attım diğer tarafa. Kaç yapar arkadaşlar? seksen dört yetmiş yedi eşittir on bir D'ye. Böldüğümüzde D kaç çıkacak? yedi. Burada ortak farkı yedi diye bulduk. Peki. Diğer sayfaya geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu özelliğime dikkat edin. Bir aritmetik dizide her terim, bak her terim dikkat et, kendisine eş uzaklıktaki terimlerin aritmetik ortalamasıdır. Burada formülümü vermiş. Sayısal bir örnek verelim mesela. A yedi eşittir diyelim. A iki artı bölü iki. Bak şurayı biz söyleyeceğiz. Nasıl yapacağız? Bu iki yediye kaç birim uzaklıkta? beş birim uzaklıkta. Buraya doğru. Buraya doğru beş birim gidersem kaç yapıyor arkadaşlar? yedi artı beş A on iki yapar. He, dikkat et. Şöyle diyebilirsin. Bunların toplamının yarısı da Burayı verecek diyebilirsin. O zaman A on dersin. Eşittir A beş artı bölü iki ya. Şuraya ne yazacağım? on ya. Kaç olması lazım? iki katı yirmi beş çıkar. A on beş olması lazım. Peki şimdi bakın. Soru köküme dikkat edin. Bir aritmetik dizinin ardışık terimleri. Bu aritmetik dizinin ardışık terimleri. Benden x artı y artı z artı t'yi istiyor. Şimdi dikkat edin. Bu y ve z yirmi uzaklığı eşit değil mi? Eşit. O zaman y artı z bölü iki yirmi olacak. Y artı z kaç olacak? kırk. Bu x ile t de eşit uzaklıkta. X artı t bölü iki eşittir yirmi olacak. X artı t kaç olacak? Yine kırk. Bunları toplarsak kaç yapar arkadaşlar? seksen. Peki soruya bakalım. A N aritmetik dizi. Güzel. A sekiz, A on bir, A on üç, on altı, yüz otuz iki ise A on iki kaçtır demiş. Şimdi iki saat A bir artı yedi de A bir artı on de diye yazmayacağım. Ha yazabilirsin bak, hakkım var. Gerek yok ama niye? A on iki demiş. Şuna ve şuna bak. Topla bunları. yirmi dört. Bölü ikiye on iki. O zaman A sekiz artı A on altı bölü iki A on iki eşit. E bir de şuna bak. on bir on üç topla. A on bir artı A on üç bölü iki yine A on iki eşit. O zaman bunun yerine iki A on iki, bunun yerine yine iki A on iki yazacağım. Kaç eşittir? yüz otuz iki. dört A on iki eşittir yüz otuz iki ise dörde böldüğümüzde kaç yapar arkadaşlar? Hesaplayın. kırk üç. Pardon pardon kaç? Hesaplayalım. otuz üç. Peki geldim diğer sayfa. Peki arkadaşlar şimdi bir aritmetik dizide ilk n terim toplamı. Şimdi bunun ispatını yapmak istiyorum. Basit bir ispatı var. Şimdi herkes bir dikkat etsin. İlk n terim toplamı S N ile gösterilir. A bir, A iki, A üç, A N. Şimdi A bir A bir'di. A iki ne? A bir artı D. A üç A bir artı iki D. A N nedir? A bir artı N eksi bir D. Şimdi A bir, A bir, A bir, A bir. Kaç tane A bir var? birden N'e kadar olduğu için N çarpı A bir. Bunları da D parantezine alıyorum. Bakın bir D parantezine alırsam bir, iki, üç, N eksi bir D. Şimdi dikkat edin arkadaşlar. Bu toplam formülü neydi? Hatırla bir. Şu Çarpı bir fazlası n bölü iki çarpı d var. Şimdi herkes dikkat etsin. ikiye çarp ikiye böl. Ve ben bunu n bölü iki parantezine alırsam eğer. N bölü iki parantezinde iki a bir artı n eksi bir d. Bak bu birinci formülüm. İspatı yaptım. A Y T'de zamanım var. Unutursan ispatla. N bölü iki, iki a bir artı n eksi bir d. Şimdi bunu parçalayalım. A bir artı A bir artı n eksi bir d. Bak burası neydi zaten? A n genel terimde. O zaman sen bunu yazarken S n'i n bölü iki A bir artı A n diye yazabilirsin. İki tane formülüm var. Basit formüller. İspatlara dikkat et. Şimdi geldik şuraya. İlk terimi iki. Ortak farkı dört. Olan bir aritmetik dizinin ilk on terim toplamı. Yani S onu istiyor. Şimdi ispat yapma. Formülden gidelim. N bölü iki. Bak buraya. on bölü iki. Parantez. Ne demişim? iki A bir. iki çarpı iki artı n eksi bir de. Yani on olduğu için dokuz çarpı kaç diyeceksiniz arkadaşlar? dört. Yapalım işlemi. S on eşittir beş çarpı dört artı otuz altı. kırk çarpı beş iki yüz. Geldim diğer soru köküne. Peki. Bakın bir aritmetik dizinin ilk dört terim toplamı S dört. S dört neydi arkadaşlar? Formülüm şurada. Bak hatırla. N bölü iki, dört bölü iki, parantez iki A bir, iki çarpı A bir artı n eksi bir D yani üç D. Bunu unutma. Bir de şuraya S onu yazayım. S sekiz pardon S sekizi vermiş. S sekiz eşittir. Kaç diyeceksiniz? sekiz bölü iki. Parantez iki A bir artı yedi D. Niye yedi? sekiz eksi birden dolayı. Peki S dördü kaç vermiş bana? on. S sekizi kaç vermiş bana? altmış sekiz. Şimdi işlemler. Bundan sonrası işlem arkadaşlar. Gitti iki. Böldüm beş. beş eşittir iki A bir artı üç D. Geldim buraya. dört. Kaç yapıyor arkadaşlar? on yedi eşittir iki A bir artı yedi D. Şimdi benden A onu istiyor. A on neydi? A bir artı dokuz D'ydi. Şimdi demek ki benim A biri de D'yi de bulmam lazım. Üst tarafı eksiyle çarparsam, toplarsam bunlar gidiyor. on iki eşittir dört D. D eşittir kaç? üç. D'yi buldum. Geldim buraya. Hangisini yazayım? Fark etmez. Şurada yazayım. yirmi bir. Attım diğer tarafa. Eksi dört. iki A bir. A bir kaç çıkıyor arkadaşlar? Eksi iki. Benden A bir eksi iki artı dokuz değil. dokuz çarpı üç istiyor. yirmi yedi eksi iki kaç yapıyor? yirmi beş.